Bu gecenin yemeklerini tek bir kelimeyle ifade edebilirim. Harikulade.
Çekiyorum, çektim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Tekrar bekleriz.
Ellerinize sağlık.
Mutlaka bekliyoruz tekrar.
Çok mersi.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bu arada Fırat Şefim, size ve maharetli patronunuza köşemde özel bir yer vereceğim. Hatta başlık da şimdiden belli. İstanbul'da enfes bir Fransız arkadaş.
Çok teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
İyi akşamlar.
Enfes arkadaş.
Bu arada Fırat Şefim, size ve maharetli patronunuza köşemde özel bir yer vereceğim. Hatta başlık da şimdiden belli. İstanbul'da enfes bir Fransız arkadaş.
Çok teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
İyi akşamlar.
Enfes arkadaş.
Tamam canım, ne bakıyorsun zaten? Müşteriler bekliyor.
Tabii efendim.
Hemen.
Yukarıdan çantanı getirebilir misin?
Tabii Naz Hanım.
Kuzum iyi misin?
Kusura bakma, seni zor durumda bıraktım galiba.
Seninle bilgisi yok yani, gördüklerini yanlış anladılar sadece. Canını sıkma bu yüzden.
Benim için sorun değil de eğer seni zor durumda bıraktıysam sizinkilerle konuşabilirim.
Gerek yok, ben hallederim.
Buyurun Naz Hanım.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Sana da. Arkadaşlar, hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız olmazdı.
Esas başarı sizin şef. Biz sadece yardımcı olduk.
O kadar iyi organize ettiniz ki her şeyi.
Aslında Naz Hanım'ı da unutmamak lazım. Hatta bu gecenin kahramanı o.
Ama böyle lafla kutlama olmaz. Ha?
Ya ortağım da keşke şu an burada olsaydı. Ama o yokken ikimiz adına teşekkür etmek de bana düşer. Ee, iyi ki varsınız. Daha duygusal çıkmıyor benden, artık bu kadarıyla idare edeceksiniz. <laughs>
Hadi bakalım. Patlatayım.
Çıkart, çıkart.
O zaman...
Bir dakika, bir dakika. Selfie yapalım.
Bazı başarılar takım işidir. Birken biz olmak kolay değildir. Böyle dedi Fırat şefim. Emekle, çabayla kaldırdık kadehleri bu akşam. Naz Hanım'ın yokluğunda hepimiz onu selamlarken.
Şu hayatta sen ve Bora'dan başka kimsem kalmadı. O yüzden en büyük hayalim de aile olabilmek. Kocaman bir aile. Biz çok mutlu olabilirdik. Ama belli ki sadece benmişim öyle hisseden.
Efendim?
Nazcığım, neredesin sen? Ee, bir konuşmamız lazım.
Dışarıdayım şimdi, Sarı Gazoz'a gidiyorum.
Niye? Bir şey mi oldu?
Anlatırım sonra.
Peki, tamam.
Sen ne diyecektin?
Ya gelince konuşuruz ya. Tamam. Öpüyorum seni.
Neredeymiş?
Sen nasıl?
Şebnem söyledi burada olduğunu. Sen ödedin değil mi?
Neyi?
Gözlerini kaçırdığına göre kesin sen ödedin.
Evet. Bunu Arda Türkmen'in restorana getirdiğin için bir teşekkür gibi düşün. Sen olmasaydın ağırlayamazdık onu.
Biz olmasaydık ağırlayamazdık. Ve bu bir teşekkür için çok fazla zaten. Kabul edemem.
Yani bu konuyu bu kadar uzatmaya gerek yok bence. Sen altı ay daha restoranda kalırsın. Biz de her ay maaşından parça parça keseriz. Kimsenin kimseye bir borcu da kalmaz. Ne dersin?
Kabul.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık. Ee, burası neresi?
Sarı gazoz ne alaka peki?
Ya Şebnem kola içmezdi. Aysel abla da sürekli sana sarı gazoz veren mi deli kız derdi. Oradan öyle kaldı işte.
Burayı nasıl buldunuz?
Okulun ilk zamanları bir gün çıktık Şebnem'le ama nasıl açız. Bir yer arıyoruz ama yok. Yani paramıza göre yok en azından.
Senin paran yok. Ha, anladım. Şebnem'in yok.
Neyse işte. Şebnem gördü burayı. Gel oturalım dedi. O günden sonra her hafta okul çıkışı buraya geldik. Öyle işte.
O kadar güzel anlattın ki. Yanınızdaymışım gibi hissettim. E şimdi niye geldin yani? Kapalı.
Bir şeyler düşünürken hep burada bulurum kendimi. Belki anılarına sığınıp mutlu olanlardanımdır ben de.
Yemek aşkı peki? O nasıl başladı?
Afiyet olsun.
Üstünü başını alıyorsun. Üstünde...
Aysel ablacığım.
Ellerine sağlık. Hadi için gari soğumadan.
Kaşık. Çok güzel kokuyor. Ne var bunda?
Sen her seferinde soruyorsun bunu bana. Gel bakayım sen benimle. Gel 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 gel.
Aa, nereye götürüyorsun arkadaşımı ya? Nereye götürüyorsun arkadaşımı? Aysel abla.
Çık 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 çık.
Çok güzel kokuyor.
Ee, madem ki kokladın, söyle bakalım bu çorbanın içine ne koydum?
Sen ne çabuk çözdün benim <laughs> sırrımı. Gel bakayım, öyle koklamakla olmaz.
Ben mi karıştıracağım?
Evet, sen karıştıracaksın. Tarifi sormak kolay. Elin değmeden lezzetini anlayamazsın güzel kızım.
Siz bana bakınca ben heyecanlandım şimdi.
Ay kızım, alt tarafı çorba karıştırıyorsun. Ama meraklısın sen bu işlere belli.
Ustam, iki çorba. Heh, şurada. Buyurun. Oh.
Al.
Eline de yakıştı ha.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Çorbalar hazır.
Elinize sağlık hanımlar.
Afiyet olsun.
Öyle işte. O günden sonra yemek yaparak tutundum ben de hayata. Senin maceran nasıl başladı?
Benimki seninki kadar renkli değil.
Anlatmak istemezsin.
Yok, öyle değil. Babamın Antep'te dedemden kalma restoranı vardı. İşte ben de oraya gidip gelirken öğrendim et işini. Ama benim için her şey İstanbul'a okumaya gelince değişti.
İki sene Fransız mutfağı eğitimi aldın. Sonra da Eyüp Şef'le çalıştın.
Hafızamız iyi.
Beraber çalıştığım insanların C V'lerini unutmuyorum diyelim.
Ne oldu? Eğer anlatmak istersen dinlerim.
Bu kadar sohbet yeter bence şef.
İşte bu.
Ne oldu?
Arda Türkmen bizi yazmış.
Bakayım.
İstanbul'un Fransız yıldızı. Un homme français.
Yalnız yenge, Hayri abi bir porsiyon daha söyledi, haberin olsun ha.
Ah Hayri Bey, ah!
Aman ne olacak ya?
Can boğazdan gelir yenge.
Hoş geldiniz. Vakit geçince vazgeçti insan değil.
Olur mu hiç? Nazik davetinizi geri çeviremezdik. Tanıştırayım sizi. Halam Feza.
Hoş geldiniz.
Babam.
Hazım.
Sultan.
Fırat ben. Tanışamamıştık.
Biz sizi tanıyoruz.
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Mersi.
Hoş geldiniz.
E buyurun şöyle geçin lütfen. Buyurun. Buyurun kızım. Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Mirza, Sevi siz misafirlerimizle ilgilenin. Biz Deyzem'le içeride mutfakta hazırlıkları kontrol edelim.
Müsaadenizle.
Teyzem sen ne ettin?
Ne yapmışım oğlum?
Niye çağırdın Nazları buraya?
Abla gerçekten sen mi çağırdın?
Evet ben çağırdım. Cezamızı ödedi demedin mi sen oğlum? Kız bize iyilik yapmış. Altta mı kalsaydık? E gelsinler hakkıyla ağırlayalım istedim. E fena mı yapmışım?
Ay Sultan abla, şaşı bak şaşı resimleri gibisin. Ne zaman ne çıkaracağım belli olmuyor ha.
Ağzımdan aldın Gülü. Şaşırtıyorsun bizi teyze. Bildiklerimizi unutturuyorsun.
Ya alt tarafı bir yemek yani oğlum, hani neden bu kadar şaşırdınız anlamayayım ki.
Afiyet olsun.
Ah tatlım, ne diye geldik buraya anlamıyorum ki. Hep kokacak üstümüz başımız. Ay bu koku da kolay kolay gitmez yani.
Halacığım sen arkadaşlarınla kanasta oynamaya gitmeyecek miydin? Ne diye takıldın son dakika peşimize?
Hayatım merak ettim. O şef başlı başına bir muamma zaten. Bir de şimdi teyzesi çıktı başımıza.
İyi tamam geldin gördün işte. İstiyorsan gidebilirsin, biz senin programını bölmeyelim.
Ben çoktan iptal ettim programımı. Bu gece sizinleyim. Ve şuraya bak, inanmıyorum. Resmen karış karış Anadolu programındaymışız gibi. Abicim sen de bakıyorum da çok rahatsın maşallah. Kebapçı müdavimi gibi kuruldun baş köşeye.
Naz istedi geldik Feza. Söylenmeyi bırakalım artık.
İtiraf et, sen de merakından geldin.
Davet edildik geldik. Yemeğimizi yer kalkarız. Tamam?
Vallahi ben senin bu anlattıklarına pek inanamıyorum ama altında bir şeyler var sanki.
Aşk olsun oğlum. Ya ben iyilik edene ayıp edecek kadın mıyım?
Yok. Yapmazsın öyle şeyler de. Neyse ben içeri gideyim, ayıp olmasın.
Git oğlum gitsin.
Kız abla, sen hani bu kızla ben aynı yolda bile yürümem diyordun. Nasıl oldu da sofrana oturtuyorsun?
Otursun bakalım güzel güzel.
Bak şimdi de çengel bulmaca gibi oldun ha. Ben tam çözüyorum diyorum, bir bakıyorum iki kare daha boş. Kız Sultan abla, yoksa sen de mi bu kıza ısınmaya başladın?
Bu gece her şey çözülecek Gülendam. O kız da anlayacak.
Ablam bu kız neyi anlayacak?
Onun yolunun bizimkinden geçmediğini.
Evet. Cacıklı Arap köftemiz, zeytin pivazımız ve pimpir maşımız.
Bunu daha önce hiç duymadım.
Bu tahıllar ve semizotuyla yapılan yemekti değil mi?
Aynen. Bu da teyzemin meşhur kuru patlıcan dolması. Bunu daha önce hiçbir yerde yememişsinizdir, deneyin.
Aman ne şeref.
Çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun. Ben birazdan kebapları hazırlayıp getiriyorum.
Şüveydiz diye bir yemeğiniz çok meşhur değil mi? Öyle biliyorum.
Yok, o artık olmaz bey abicim. Çünkü samsaklar baş verdi bir kere.
Kızılcıklar da senelere doldu mu? <laughs> Ama yani.
Ee, zamanı geçti. Oğlan onu değil. Taze samsakla yapılır şiveydiz.
Bu patlıcanlar Antep'ten mi geliyor? Burada bulunuyor mu?
Yok, Antep'ten gelir. Buradakileri Sultan ablam beğenmez. Bu yüzde yüz birebir Birecik balcanıdır.
Canım siz bana bir ıslak mendil getirebilir misiniz lütfen?
Sevi, ıslak mendil getir.
Buyurun. Aa, ıslak mendil mi bu? Kolonyalı mendil resmen.
Ben bir ellerimi yıkayabilir miyim? Mümkün mü?
Tabii, buyurun. Buyurun, lavabo burası.
Naz'ın babası olduğumu size söylemedim ama niyetim sizi kandırmak değildi. Sadece yeri değil diye düşündüm.
Keşke söyleseydiniz. Ya bilseydim, bir babanın karşısında evladı hakkında atıp tutmazdım çünkü. Buyurun.
Kolay gelsin usta.
Sağ ol.
Senin geleceğimizden haberin yok muydu? Teyzen çağırdı diye kızdın mı?
Kızmadım. Sadece bilseydim sizi böyle bir zor durumda bırakmazdım. Yani en azından böyle bir emir vakinin önüne geçebilirdim.
Niye öyle diyorsun? Yani bence teyzen son derece nazik bir davette bulundu. Ben kendi isteğimle geldim. Halimden de çok memnunum. Ha tabii sen izin gününde bile habire beni görmekten şikayetçiysen onu bilemem.
Estağfurullah patron. Belki de geçirdiğim en güzel izin günü olabilir.